Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Kahramanmaraş'tayız. Pazarcık ilçesine bağlı Narlı beldesindeyiz ve yanımızda Ali Kemal Eliş'le beraberiz.
Narlı.
Eliş Tarım Yemcilik Proyem bayimizle beraber. Merhaba Ali Kemal, nasılsın?
Merhaba, memnun oldum. Hoş geldiniz Melek Hanım.
Hoş gördük, sağ olasın.
Siz nasılsınız?
Çok şükür bizler de iyiyiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Biz de çok iyi olduk. Teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Seni biraz tanıyabilir miyiz Ali Kemal?
Ben Ali Kemal Eliş. Eliş Yemcilik, Eliş Tarım'ın sahibiyim. Yaşım 27, evliyim. 2 yıllık üniversite mezunuyum. Yani bu sektöre gireli 5,5-6 yıl arası oldu. Kendi mesleğim yani, baba mesleği değil.
Peki nereden geldi yani baba mesleği değil dedin. Genelde hani bu sektör devirli giden bir iş kolu olduğu için soruyorum. Sen nereden keşfettin diyeyim artık.
Yani kendim ticarete atılmak istedim. Böyle bir sektörde hani ilgim vardı. Esnaflıktan bu şekilde başlamak istedim. Yani yemcilik, şu anda ham madde alım satım, mısır, buğday, arpa gibi ürünler de alıp satıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Yanı sıra nakliye işi de yapıyoruz.
Hı hı.
Kamyonlarımız var, ondan kendi ürünlerimizi çekiyoruz. Ekstra nakliyeye de çalışıyoruz şu an. O şekilde ilerliyoruz.
Evet. Peki işe girdim 5-6 yıldır da diyorsun devam ediyorum. Hiç böyle ya işte tamam bu benim işim ya da işte onca iş varken ben nereden buldum dediğin zamanlar oldu mu?
Yok yani o kadar çok şey yapmadım. Sadece böyle işte veresiye falan durumunda biraz insan stres yapıyor. Ya nerede yaptım ben bu işi falan. Yoksa onun dışında işimi severek yapıyorum yani. İşimden memnunum.
Peki Proyem'le çalışmaya nasıl başladınız? Yollarımız nasıl kesişti?
Proyem'le çalışmaya Hüseyin Yağmurlu aracılığıyla başladım. Hüseyin abi daha önce tanıyordum. Farklı bir firmada çalışıyordu. Premix satan bir firma vardı. Daha önce oradan tanışmıştık. Yine oradan bir ticaretimiz olmuştu. Proyem'e direkt geçtiğimde dedi böyle bir yem fabrikasına başladım. Benim de kurumsal elimde bayiliğim yoktu. Proyem'i almak istedim. Hani önceden de çok istiyordum almayı bayiliğini. Hüseyin Yağmurlu aracılığıyla aldım bayiliğimi de.
Peki nasıl gidiyor şu an müşteri tarafında memnuniyeti ya da memnuniyeti senin tarafında gözünde nasıl biraz analiz eder misin?
Yani şu an Proyem gerçekten kendini kanıtlamış bir firma. Hani her konuda yemleri olsun, müşteri memnuniyeti açısından gerçekten ön planda. Herkes de biliyor zaten bunu. Yem satışı olarak da geçtiğimiz yıllarda 2 yıl, 2,5 yıl öncesinde daha yüksek tonajlardaydık. Fakat işte korona, deprem türü etkenlerden dolayı şu an yem satışlarında biraz tabii ki gerileme oldu.
Evet.
Ama genel itibariyle kullanan müşterilerimiz asla bırakmıyor Proyem'i.
Hı hı. Sizin bölge tam Bu yüzyılın felaketi dediğimiz deprem bölgesinin merkezi aslında. Şu an merkezdeyiz.
Evet.
Çok şükür sizde bir şey yok.
Yok, çok şükür iyiyiz.
Ama tabii bölge ciddi anlamda etkilendi bu yapıdan. Peki bu ticaretine maddi boyutta nasıl yansıdı? Yani insanların alışveriş alışkanlığını değiştirdi mi?
Ya tabii ki alışveriş açısında dediğim gibi, demin de dediğim gibi insanlar hani hayvanlar telef oldu, çoğu evi barkı yıkılınca işte şehir değiştirmek zorunda oldu, sektörü bıraktılar, hayvancılığı bıraktılar. Tabii ki biraz gerileme oldu şu an.
Hı hı.
Satışlarımızda falan illaki düşüşler var şu an. Eskiye nazaren düşük satışlarımız.
Peki biz şimdi şirket olarak her ay bankalarla görüşüyoruz. Finansman tedarikçileriyle görüşüyoruz. Hem müşterilerimizin hem de sizin kullanımıza yönelik kart çalışmaları ve farklı yapılar oluşturuyoruz. Bunlar senin elini ya da kullanımına uygun.
Tabii ki yani müşterilerimiz hani üretici kartı olsun, İMC kartı olsun, diğer bankanın kartlarında avantajlarında faydalanıyorlar, kullanıyorlar yani. Biz de yönlendirme yapıyoruz bankalara. Hani veresiye çalışmaktansa kart sistemiyle şu an çalışmak daha güzel.
Bölge daha çok böyle büyükbaş, küçükbaş hangi hayvan grubuna hitap ediyor?
Bizim bölgede büyük başta hayvan grubu olarak hani küçük başta mevcut ama büyük başa daha çok hitap ediyoruz biz bu bölgede.
Besi süt hangisinin pazarı daha fazla?
Besi, besi daha fazla, evet.
Besi pazarı. Hı hı, anladım. Büyük işletmeler var o zaman. Beside çok fazla ev hayvancılığı olmadığı için.
Yani büyük işletme de var. Büyük işletmenin yanı sıra orta ölçekli işletmeler de var. Hani böyle 20-30 baş büyüklüğünde olan küçük işletmeler de var.
Hı hı,
Tabii ki büyük işletmeler de mevcut şu an.
anladım. Peki ben çok teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdı.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.